Çok değerli basın mensupları, hepinizi Cuma saatinde saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Biliyorsunuz uzun zamandır Suriye'de bir iç savaş var. Ve Türkiye Cumhuriyeti olarak bu savaştan en fazla etkilenen ülkelerden biriyiz. 3-4 milyon civarında bir Suriyeli kardeşimiz uzun yıllar aramızda iskan etti. Onların ihtiyaçlarını Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve vatandaşı olarak karşılamaya çalıştık. Son yıllarda 2019 yılında İdlib yeniden bombalandı. Zaten kapasitemizin üzerinde bir misafir barındırıyor idik. Dolayısıyla sınırı bir şekilde kapatmak, onları orada barındırmak durumunda kalındı. Bombalardan kaçan insanlarımızı biz orada savunmasız, korumasız bırakacak değildik. Ülke olarak onlarla ilgilenmek boynumuzun borcu idi. Bir kardeşlik vazifesi icra ettik. Ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak 2019 yılından sonra çadırlarda barınmakta olan buradaki kardeşlerimize daha korunaklı ve dayanıklı evler yapmak durumu hasıl oldu. Türkiye Diyanet Vakfı önderliğinde bir iyilik, sıcak bir yuva namıyla, ismiyle bir kampanya başlatıldı. İnsanlarımız her iyiliğe rağbet ettikleri gibi bu iyiliğe de son derece rağbetkar oldular, rağbet ettiler, iltifat ettiler. Biz de bu kış izlediğimiz haberlerden, basından takip ettiğimiz kadarıyla tabii çadırlarda yaşayan insanların çektikleri çileleri görerek harekete geçmek durumunda kaldık. Zaten 450 bin civarında Suriyeli kardeşimiz Urfa'da barınmakta. Yine sınırda yapılan yardımların haricinde il ve ilçe müftüleri olarak bünyemizde, Şanlıurfa'mızda bir kampanya başlattık. Orada yapılmakta olan biriket evlere katkıda bulunmak amacıyla başlattığımız bu kampanya 63 evi yapma hedefine matuftu. Ancak elhamdülillah gerek vatandaşlarımızın, gerek müftülüklerimizin, tek başına şahısların ve çalışan personelin yardımlarıyla 63 sayısını elhamdülillah çok daha fazla aşarak 540 bin lira civarında bir para toplandı. 6 bin lira karşılığı olan bu evlerden şu anda 63 değil 90 tane ev yapıyoruz inşallah. Bu 540 bin lirayı biz Diyanet Vakfı Genel Merkezi'ne göndereceğiz. Zaten müteahhitlerle yapılan anlaşmada bu paranın tekabül ettiği evler Türkiye Diyanet Vakfı Genel Merkezi tarafından orada yapılacak. Bu paranın içerisinde benim adıma yapılmasını arzu ediyorum diyen kardeşlerimizin sayısı 14. O 14 ismi genel merkeze bildirmek suretiyle onlar adına bu evlerin yapımını sağlayacağız. Evler iki oda, bir mutfak ve lavabodan oluşmakta. Beton çatı yapılmak suretiyle her türlü yağmura, kara dayanıklı bir hale getirilmekte o evler. Biz bu kampanyayı geçen ay, yani Ocak ayının 28'inde başlattık. Bugün 26 Şubat. Takribi bir ay süren bu kampanyada Sayın Valimiz ve devlet büyüklerimiz olmak üzere ilçe müftülerimiz, müftü yardımcılarımız, bütün personelimiz ve çok değerli hamiyetperver vatandaşlarımız tarafından yapılan bu yardımları takdirle, şükranla karşılıyoruz. Herkes bilsin ki bu yardımlar yerine ulaşacak ve belki onlarca, yüzlerce kardeşimizin o çamurlardan, o tozlardan kurtarılarak dayanıklı evlerde yaşaması temin edilecektir. Sizlere de buraya kadar teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Cumanız hayırlı olsun, günümüz bereketli olsun. Allah hepinizi kaza beladan korusun ve Rabbime duam şudur ki bütün insan